Cümleten selamünaleyküm, kanalımıza hoş geldiniz. Bu aralar şiddetli fırtınalarla mücadele ediyoruz. Bugün de yine uyarı geldi. 12 ile 5 arasında rüzgar şiddetini artıracakmış. Şu an 10-10.30 civarı saat. Hayvanımıza 12'ye kadar inşallah doyurabildiğimiz kadar hızlı bir şekilde doyurmamız lazım. Rüzgar erken şiddetini artıracak olursa da eve hızlı bir şekilde döneriz. Zaten çok evimizin uzak bir yerinde değiliz. 3 tane küçük oğlağımız vardı. Onları çıkarmadım. Ne olur ne olmaz diye. Onlar daha çok ufaklar. Bunları çıkardık. Bunlar bir ayı geçtiler. 1,5 aylık falan oldular. Ötekiler yine biraz daha büyükler. Bunlar pek etkilenmezler ama ufakları getirmedim. Onları bugün ahırda tuttuk. Karmaşılarını yapmıştık geçen hafta. Şu an o yüzden de biraz rahatım. Rahat bir şekilde dışarıya çıkarıyorum. Hatta durabildikleri kadar, ne kadar çok dururlarsa o kadar iyi. Buralar saatlerimizi de düzenlemeye çalışıyoruz. Sabahları artık mümkün mertebe erken çıkmam lazım. Şu aralar biraz hava sıcaklıkları öğlen çok artmıyor. Rüzgardan dolayı havalar kapalı. İnşallah yağış da gelir. Yağış da bekliyoruz inşallah. Ama yavaş yavaş yaz saatine geçmem lazım. Artık sabahları erken çıkıp öğlen gelip tekrar ikinin çıkacak şekilde, yani günde 2 sefer çıkacak şekilde bir düzenlemeye gitmeye çalışıyorum. Ramazan'dan sonra böyle bir sisteme geçtik. Ramazan'dan önce günde tek çıkıyordum. Öğleni verimli kullanmaya çalışıyorduk. Güneşten çokça faydalanmaya çalışıyorduk. Kış dönemi bu şekilde geçirdik ama şimdi artık yaz saati uygulamamıza geçeceğiz biz de kendimizce. Güneşten olabildiğince uzak durmaya çalışacağız. Şöyle oğlaklarımızı da gösterelim. Maşallah bunlar da yemeye başladılar. Aşılarını dediğim gibi yapmış olduğumuz için şu an yemeleri beni çok mutlu ediyor. Önceden birazcık yine tedirginlik vardı. Tabii yediklerinde kopardıklarında hoşuma gidiyordu ama bahara birden çıkınca hayvanlar acaba ot tutar mı, bir sıkıntı yaşar mıyız diye biraz kafamda şüphe vardı. Şu an gönül rahatlığıyla hayvanlarımızı yeşilin içine saldık. İnşallah gün gün meramız da güzelleşiyor. Şöyle gösterelim. Ağaçlar da artık baya baya yeşerdiler. Rüzgar arada şiddetleniyor. Seste inşallah sıkıntı olmaz. Elimle mikrofon kısmını kapatmaya çalışıyorum ses bozulmasın diye. Şöyle hayvanlarımızın da önüne geçelim. Biraz gösterelim hayvanları. Bir erkek oğlağımızı Kocaeli'den izleyicimiz istedi. Hatta görebilirsem onu da göstereyim. Aşıladığımız videoda beğenmişlerdi. Şuradaki oğlağımız. Şu.
Beyaz olan ortada. İnşallah onun da sütten kesilmesini bekliyoruz. Sütten kesildikten sonra yerine göndereceğiz. Gelip alacaklar daha doğrusu. Öyle söyleyelim. Bir tane daha ahırdaki oğlağımız var. Onu da buradan bir abimize vereceğiz. Onun tabii sütten kesilmesine çok var. Son doğanlardan. Bir tane de Haziran gibi erkek oğlak isteyen bir abimiz var. O da buradan. Onu da verdikten sonra zaten elimizde çok az erkek kalıyor. 3 tane erkek kalacak galiba. 2 ya da 3 tane erkek kalacak. Onları da yapabilirsem kurbana saklamayı düşünüyorum. İsteyen izleyicilerimize yardımcı olabildiğimizce olmaya çalıştık. Ama kurbana da sanki 3-4 tane bıraksam iyi olacak. Çünkü maddi açıdan kurbana mal bırakmak güzel, avantajlı. Biz hayvanımızı zaten çıkarıyoruz. Bu arada oğlak tam gözüktü. Şu oğlağımız inşallah Kocaeli'ne teslim edeceğimiz oğlağımız. Bir aksilik, değişiklik olmazsa. Biz merayı çok sık kullandığımız için, yani yaz kış merayı kullandığımız için erkek oğlak da olsa bizim için problem değil. İnşallah onlarla şöyle bir eneme yapabilirsek kurbana kadar bulundurursak daha güzel olacak gibi. Her sene şöyle 4-5 kurbanlığımız olsa maddi açıdan da bizi rahat ettirir. Bahar gelmesi benim için çok güzel oldu. Yani yılın herhalde 12 ayda bu sene çıktık. Çok kar olmadığı için bu sene tam verimli merayı kullandık diyebilirim. Ama tabii mera cılız olduğu zaman bizi çok yoruyor. Hayvanlar da yoruluyor. Ben de çok yoruluyorum. Şu an mesela kaydı açıp rahat bir şekilde böyle hayvanları göstererek üzerine konuşabiliyorum. Hem onlar fazla yürümeden karınlarını doyuruyorlar. Hem de ben de yorulmamış oluyorum. Şu an bir yere oturup rahat bir şekilde çekimimizi yapabiliriz. Hatta inşallah havalar biraz daha düzelirse, şu an rüzgar, yağmur dönemlerindeyiz. Şöyle yanımıza bir çay alıp güzel çekimler, güzel görüntüler de yapabiliriz. Ama bu da bir ay, iki ay sürüyor. Ondan sonra yavaş yavaş çay tarafına geçmeye başlayacağız. Buralar kurumaya başlayacak. Haziran gibi kurumaya başlar hatta. Haziran'dan sonra artık pek bir şey kalmaz buralarda. Çay tarafına geçtiğimizde yine koşturmaca devam edecek. Yani yılın bir iki ayı kadar, iki, iki buçuk ayı kadar böyle çok yorulmadan hayvan güdüyoruz. Ama ondan sonrası yine yorucu geçiyor tabii ki.
Oğlaklar da alıştılar artık. Böyle çömeldiğimiz zaman, oturduğumuz zaman yanımıza gelmiyorlar. Merayı artık verimli kullandıkları için önceden oturamıyorduk. Oturduğumuz gibi hemen üzerimize atlıyorlardı, geliyorlardı. Ama artık büyüdüler. Maşallah çok da güzel merayı kullanıyorlar. İnşallah daha da iyi olur. Şu an tam keyif yapma zamanı. Bu bir ay, bir iki ay. İnşallah dediğim gibi havalar biraz daha düzelince görsel olarak da güzel videolar çıkarmaya çalışırım ben. Daha ahırımızda oğlaklar var. Onlar da biraz daha büyüyecekler inşallah. Bir de Aralık'ta doğuran hayvanlarımız tekrar teke almıştı. Mayıs-Haziran dönemi gibi tekrar sürpriz bir doğum olabilir. Hatta olacak gibi. Bir iki tanesi belli etti. Diğerlerinde daha şüpheliyim ama tutmuş galiba. Eğer yaz dönemi doğum olursa bizde bu sene oğlak videosu bitmeyecek gibi. Yaz dönemi inşallah daha güzel olur. Keçileri de gösterelim. Keçiler hala aynı yerlerinde sabit duruyorlar. Ama genelde yukarıdan, çalılardan, yapraklardan besleniyorlar. Aslında yerler de çok güzel. Şöyle göstereyim. Burada şu an bir karış ot var. Hepsi öyle, yerlerin hepsi öyle ama keçi hayvanı tabii kafasını yere pek eğmiyor. Mesela şurada da yine oğlağımız. Ayağında dizi boyunca ot var ama koyun gibi olmuyor tabii. Koyun olsa böyle bir arazide kafasını yerden kaldırmaz. Ama bizimkiler de maşallah yere pek bakmıyorlar. Mesela hep kıyıya köşeye böyle çalılıkların olduğu taraflara doğru gidiyorlar. Onlar da yine hep ağaçlık çalılık taraflara gitmişler. Burada da yine aslında orta taraf hep yemyeşil. Ortada bir iki tane hayvan var. Evet, rüzgar gitgide artıyor. Videoyu da çok uzatmayalım. Yine rüzgar çok şiddetlenecek olursa geçen rüzgarda hazırlıksızdık. Ahırla, çevreyle uğraşmaktan video yapamamıştım. Bilmiyorum bu seferki öyle şiddetli olur mu? Geçenkinde uyarı gelmemişti. Çok şiddetliydi. Bu seferkinde uyarı var. Belki daha şiddetli olur. Bilmiyorum.
Ağaçlar yerinden sökülmüştü hatta. Bir önceki videoda ona da bakabilirsiniz. Göstermiştik. Yani rüzgar esnasında da belki çekim yapabiliriz, bilmiyorum. Nasıl bir pozisyon oluşur. Ama onun haricinde şu an için videoyu burada bitirelim. Yine görüşlerinizi, önerilerinizi yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.